Selamünaleyküm kardeşlerim. Çok çok önemli bir video ile karşınızdayım. Kurban Bayramı namazından bahsedeceğim. Kurban Bayramı namazı ile alakalı bilinmeyenleri anlatacağız. Unuttuklarımızı anlatacağız. Unuttuklarımızı tekrar edeceğiz, hatırlayacağız inşallah. Çok önemli kurban. Ramazan Bayramı namazı, Kurban Bayramı namazı. Nedir, nasıl kılınır? Güzellikleri nelerdir? Çok yapılan, düzeltmemiz gereken hatalar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Namaza gittiğimiz zaman inşallah güzelce namazlarımızı eda edeceğiz. Tamam. Allah-u Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu tüm ibadetlerimizi makbul eylesin. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah can kardeşlerim. Bu güzel emeklerin, bu çalışmaların devamı için kanalımıza inşallah abone olun sevgili dostlarım. Şimdi Kurban Bayramı namazı dedik. Kardeşlerim, bayram namazı, yani Ramazan bayramı olsun, Kurban bayramı olsun. Bunlar yılda bir defa geliyor. Ramazan, kurban, iki tane bayram namazı kılıyoruz senede. Dolayısıyla bazen unutabildiğimiz bir namaz. Onun için camide hocalar da anlatıyorlar zaten. Anlatacaklar namazdan önce. Bayram namazının nasıl kılınacağını hatırlatırlar değil mi? İnşallah siz bilmiş olun. Önden bir ön bilgi olsun. Ya ben zaten biliyorum diyenler. Sıkıntı yok, siz biliyorsan. Ben bilmeyenlere, unutanlara, hatırlamak isteyenlere söylüyorum. Anlatabildim mi? Bayram namazı önce vaktiyle başlayalım. Kardeşlerim, bayram namazı bayramın birinci günü sabah namazının ardından güneş doğduktan sonra kılınır. Hemen kerahatten sonra. Peki bayram namazı kardeşlerim nasıl kılınır? Şimdi bayram namazından önce hocam biraz işte Ramazan bayramı ise Ramazan'dan, Ramazan-ı Şerif ayının güzelliklerinden bahseder. Kurban bayramında biraz kurbandan bahseder. Kurban ibadetinin tarihinden bahseder. İbrahim peygamberden, İsmail peygamberden, peygamberlerimizden bahseder. Hacıdan bahseder. Arefe'den, Arafat'tan bahseder. Orada hacılar Müzdelife'de, Vakfe'de, Mina'da bulunurlar. Efendime söyleyeyim, Arafat'ta bulunurlar. Şeytan taşlarlar. Hacı olurlar. Kardeşlerim Mekke'de, kutsal beldelerde bulunurlar. Hoca efendiler de bunu hatırlatırlar namazdan önce. Ondan sonra namazı tarif ederler. Ondan sonra namaza kalkınca müezzin önce niyet söyler kardeşler. Nasıl niyet edecekleri konusunda yönlendirir. Niyet edilirken de hangi bayram namazıysa o zikredilir. Yani niyet ettim Allah rızası için üzerimize vacip olan fıtır bayram namazını kılmaya diye Ramazan bayramını söylemesi. Veya niyet ettim Allah rızası için üzerimize vacip olan kurban bayramı namazını kılmaya Uydum hazır olan imama diye böyle kısa bir makamlı söyler. Herkes de içinden söyler. Niyet ettim Allah rızası için üzerimize vacip olan Kurban Bayramı namazını kılmaya. Uydum hazır olan imama diye niyetimizi ederiz. Ondan sonra Kurban Bayramı namazı 2 rekat hocam. 2 rekat. Hocayla beraber kılıyoruz. Ondan sonra sureleri hoca okuduğu için biz dinliyoruz cemaat olarak, tamam mı? Niyet ettikten sonra mesela ayağa kalktık, niyetimizi yaptık. Allahu Ekber tekbir aldık. Ondan sonra içimizden Sübhaneke'yi okuduk. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Ondan sonra aynı iftitah tekbiri alır gibi elimizi kulak hizasına kaldırıp tekbir alırız. 3 tane. Sübhaneke'den sonra. Allahu Ekber yana salarız. Allahu Ekber ikincisi yana salarız. Allahu Ekber üçüncüyü aldık. Bu sefer bağlarız göbek hizasında. İmam Eûzü Besmele çeker. Fatiha'yı okur. Zammi sureyi okur. Biz dinleriz burada. Biz de imamı dinliyoruz. Tamam. Ondan sonra rüküye Allahu Ekber rükûmuzu yaparız. Doğruluruz. 2 tane secdemizi yaparız. Allahu Ekber kalktık ikinci rekata, elimizi bağladık. Hoca efendi okuyor, biz dinliyoruz. Cemaat dinliyor. Fatiha'yı okur hoca. Bir tane sure okur. İkinci rekattayız. Tamam mı? Ondan sonra ikinci rekatta hoca efendi Fatiha ile bir sure okuduktan sonra az önce birinci rekatta 3 tekbir yaptık ya, onu bir daha yapar. Ama burada işte biz kaçırıyoruz. Mesela işte Fatiha'yı okudu. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber tekbir aldık 3 tane. Burada hoca Allahu Ekber diye bazıları rüküye gidiyor. <laughs> Sonra bakıyor ki kimse yok, hemen geri kalkıyor. <laughs> Ona dikkat edin, tamam mı? Sureyi okuduktan sonra 3 tane tekbir var. Elimizi kulak hizasına kaldırıp salıyoruz aşağıya. Allahu Ekber 1. Allahu Ekber 2. Allahu Ekber üçüncüyü aldık. Yine saldık. Dördüncü tekbirde kardeşler elimizi kaldırmıyoruz rüküye. Allahu. Zaten dikkatinizi çeksin. Hey! Rüküye falan eğilmeyin diye onu değişik makamda söyler hocam. Mesela şöyle yapar. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Allahu Ekber. Bak uyardı, anladın mı? Değişik yaptı. Başka makamda. Allahu Ekber. İkinci. Allahu Ekber dedi. Sonra Allahu Ekber. Rükû yani. Döndü az önceki Kulhuallah'ın makamına döndü. Anladın mı? Orada rüküye gittik. Doğrulduk. Secdeyi yaptık. Doğrulduk. İkinci secdeyi yaptık. Oturduk. Ettehiyyatü. Allahümme salli. Allahümme barik. Rabbena, Rabbena filli. Okuyoruz içimizden. Ondan sonra selam veriyoruz. Sağa sola selam verdik. Ondan sonra 3 defa teşrik tekbiri getiriyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Üç, ben iki tane okudum da. Üç tane böyle tekbir getiriyoruz. Sonra Hoca Efendi hutbeye çıkıyor. Kurban bayramı ile alakalı veya işte Ramazan bayramı ise Ramazan bayramı ile alakalı hutbesini okur. Biz şu an Kurban Bayramı namazı için konuşuyoruz. Orada da kısaca bayramdan, bayramın güzelliğinden filan bahseder Hoca Efendi. Sonra tekbirler okunur, iner aşağıya. Ondan sonra dua yapılır, eller açılır, aminler yapılır, dualar edilir. Ve ondan sonra cemaat bayramlaşmaya başlar efendim. Birbiriyle bayramlaşırlar, tebrikleşirler ve herkes kurbanını kesmek için dağılır. Kurban Bayramı günü kardeşlerim, böyle hani oruçmuş gibi sabah kalktın ya, gusül abdesti aldın veya normal abdestini aldın, bayramlığını giydin, namaza gittin, geri döndün. Kurban etini kesip, o kurban etini kestiğinde kurban kesilen yerlerde böyle bir ikram olur. Ta diyorlar eti kesip de kurban etiyle yani sabahtan kurbanı kesene kadar oruçmuş gibi takılıp hani böyle durup bir şey yemeden ilk böyle kurban etiyle o günü yemeye başlamak, o da güzeldir. Tavsiye edilir. Şart mıdır? Değildir. Ama hani bunu da paylaşmış olayım sizlerle. Tamam mı? Bayramınızı tebrik ediyorum kardeşlerim. Dualarda bizi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm.